Gitti. O zaman güvensizliği bugünden yarına düzeltecek, bizi düze çıkaracak bir şey de pek göremiyoruz. Dünya karışık bugünlerde. Bu sürer mi? Bu trend sürer mi? Öyle düşünüyor musunuz?
Çok teşekkür ederim. Çok güzel bir ifade aslında. Altın ve güven kelimelerini bir araya getirmek çok doğru. Altın güvenle hareket eden bir yatırım aracı, bir finansal enstrüman. Ne zaman altından bahsedersek güven kelimesini yanına getirmeyi şiddetle öneriyorum. Lakin Türkiye dünyadan farklı bir ülke. Biz döviz üzerine, altın üzerine konuştuğumuzda yaşadığımız dünya kaotik bir dünya. Bu kaosun içine yeni bir kaos daha geldi. Kaostan kastım şu, her şey birbirinin içinde aslında. Yaşamın realitesi bu. Her şey birbirinin içinde bir dünyada yaşıyoruz. Birbirinin içine girenlerden hiç çözemediklerimiz olduğunda o bilinmezlik daha da artar hale geliyor. İşte pandemi bunlardan biri. Dünyayı çok ciddi etkilediği gibi bizi de etkiledi ama farklar şurada. Bizim yapısal farklılıklarımız var dünyaya oranla. Onun için altını, dövizi, finansal enstrümanları konuşurken dünyadan başlayacağız, Türkiye'ye geleceğiz. Böyle bir yaklaşım yaparsak çok daha sağlıklı olur. Bakın Türkiye'de altın yatırım araçları içinde en yüksek güven değerine ulaşan enstrüman. Geçtiğimiz 2019 yılı başı itibariyle altın finansal enstrümanları içinde %74 ile Türk halkının en güvendiği enstrümandı. Bu sene pandemi döneminde Temmuz ortası ile yapılmış çalışmamıza göre, üniversite olarak yaptığımız çalışmada bu değer %60'larda. Geçen sene Temmuz'larda altının en yakın takipçisi döviz olarak dolar ve euro iken ve onlar da %39'larda iken 74'e 39, bu sene %20'lere inmiş durumda dolar ve euro. Yani dolar ve euronun altınla olan güven açısından makası açılmış ve altına olan güven çok daha fazla artmış durumda. Bunun sebeplerini sayın konuklar çok özet ve ben tamamıyla akademik anlamda katılıyorum, ifade etmeye çalıştılar. Gerçekten piyasadaki para emisyonları, piyasadaki paralar yani döviz cinsinden onları, piyasadaki paralar yani döviz cinsinden, daha doğrusu dolar cinsinden, euro cinsinden paralar fazlalaştı. Merkez bankaları daha fazla para bastı. Bütün bunlar önemli ama öte taraftan alım gücünde farklılaşmalar var. Üretim yapılarında farklılaşmalar ve dış ticaretlerde farklılaşmalar var. Bunlar tabii ki bankalardaki, kredilerdeki faiz oranları ile beraber enflasyon oranlarını, dış ticaret işlemlerini çok etkiliyor. İşte her şeyin birbiriyle etkilediği dünya böyle bir dünya. Bizler eğer televizyonlarda çıkıp halkımıza bir şeyler söylediğimizde söylüyorsak önce şunu söylememiz gerekiyor. Lütfen her şey birbirini çok etkileyen bir dünyadayız. Altına odaklandığınız zaman Diğer enstrümanların da nerelere doğru gittiğini, yanı sıra faizin, enflasyonun, dünyadaki durumun nerelere gittiğini birlikte incelemeye çalışalım vatandaş olarak. Ben buna muktedir değilimi bir tarafa bırakarak onlarla ilgilenmeye de biraz çalışalım ki bize anlatılanları daha rasyonel, daha aklı başında, yani finansal okuryazarlık diyoruz biz akademi dünyasında. Biraz bunları birlikte analiz edebilmeye odaklanalım. İşte böyle bakarsak Türkiye'de gerçekten şiddetli bir şekilde artarak altına olan güven yükseliyor. Dünyada da tamamıyla böyle. Fakat Türkiye'de dünyadan farklı olarak dolar ve euronun fiyatları da artıyor.
Hı hı.
Yani altına doğru biz altına odaklanırken bir taraftan da dolar ve euroya da 8.2'de şu an euro. 7'lere gelmiş dolar, 7, 6, 97, 98, 99, bu yani 7 bandına gelmiş bir dolardan bahsediyoruz. Şimdi bu ülke insanının buradan nerelere gideceğini gerçekten dikkatli konuşmamız lazım. Sanıyorum onu ikinci soruda vereceğiz ama vatandaşımıza güvenlidir altın, bu güven devam edecek.
Evet.
Vatandaşımız bu güvene çok layık ama diğer enstrümanlara da birlikte bakarak bu güvenin bu fiyatı nereye götüreceğini birlikte analiz etmemizde fayda olduğu kanaatindeyim. Diğer iki konuğumuzun da ifade etmeye çalıştığı gibi. Böyle olunca bakın Türkiye'de dolar ve euro artışta. Bizim için şu sıra dolardaki değişim aslında, özür dilerim, eurodaki değişim dolardakine oranla çok daha dikkate alınması gereken bir boyutta. Çünkü biz şu sıra pandemi dönemiyle beraber durağanlaşmış ticaretimizi hareketlendirmeye çalışıyoruz. Durağanlaşmış hareketi aktif hale getirdiğimizde Euro'da daha fazla bir hareket ortaya çıkacak. Böyle bir durumda da Euro hareketliliği fiyatlara farklı yansımaya başlayacak. Çünkü biz eğer Euro'daki artış bu şekilde devam ederse, ithalat oranlarımız böyleyse ülke içindeki rakamlara yansımasını düşünün. Bizim enflasyonumuza yansımasını düşünün ve bunun faiz etkileşimlerini düşünün. Bunlar birbirlerini çok doğal olarak pozitif yönde, arttırıcı yönde hareket edecekler. Bir taraftan şu an pandemi, kriz dönemi diğer kriz dönemlerinden çok farklı. Bu kriz dönemi her şeye olan güven sorununu beraberinde getirirken diğer taraftan elinde para olanlar, büyük fonlar ve hatta daha fon diye adlandırmak istemediğimiz iş dünyası diyelim, Bunlar ise gelirlerini yatırımla yapabilmeleri mümkün değil şu sıra. Spekülatif hareketler yapmak zorundalar. Ve baktığınızda dolar, euro gibi dövizdeki bu belirsiz değişimler ister istemez onların daha güvenli liman diye adlandırılan altınla bu spekülatif harekete yönlendirmiş durumda. Vatandaş bunun farkında olmadığı için kendi elindeki kısıtlı parasını altınla kontrol edebilir miyim ya da ben de çok küçük kazanabilir miyim gibi düşünmeye kalkarsa eğer bu büyük oyunun içinde ciddi zararlar görür. Altın bizim ülke insanımız için çok ciddi bir güvendir. Fakat altındaki bu anında başlayan ciddi yükseklikler içinde pazara alıcı olarak girmek ciddi riskleri beraberinde getirir. Şimdi bizim altın alımı olarak pazara girmememiz, vatandaş olarak çok dikkat etmemiz gereken doğru bir hareket olacaktır. Lütfen biraz daha dikkatli, paniğe girmeyelim. Biz bayram üzeri son 4 bayram üzerine baktığınızda, biz bayram üzeri son 4 bayram üzerine baktığınızda 2018'den itibaren bu tür hareketleri görmekteyiz zaten. Dolayısıyla pandemiyle beraber bu hareket Türkiye'de daha da farklı oyun kurallarını karşımıza çıkarmakta. Onun için özetle bakınız, dolar ve euro fiyatları artmaktadır. Altın da artmaktadır. Altının artışı çok şiddetli bir artış halindedir. Beklenilmez bir artış halindedir. Çünkü büyük fonlar ve finansal oyuncular, finans alanındaki büyük oyuncular şu sıra daha güvenilir bir liman olarak bununla kar maksimizasyonuna gitmeleri beklenmektedir ve gerçekleşmektedir. O yüzden lütfen sakin olalım. Şu bayram sonrası iki hafta, gelecek haftanın ikinci yarısını mutlak bekleyelim. İkinci yarısında ki Amerika bu hafta beklediğimiz Merkez Bankası'nın, Amerikan Merkez Bankası'nın dolar faiz oranları belirlenecek ki o faiz oranları ile beraber biraz daha hareketin değişeceğini mutlak göreceğiz. Dolayısıyla bu bayram üzeri ne olur? Bu sükunetimizi kaybetmeyelim. Ve dolar ve euronun bir miktar düşüş bugün itibariyle, hatta yarın itibariyle ben biraz daha artış göstereceğini ama hemen bayram sonrasında oranın o denge noktasına gelerek biraz daha aşağı çekileceğini açık ve net olarak söyleyebiliriz. Hepimiz buradayız, göreceğiz birlikte. Fakat ortada çok başka bir finansal enstrüman var. Bu finansal enstrümanı dikkatinize sunmak istiyorum. Kripto paralar.
Evet.
Lakin bu kripto paralar içinde bu fon kuruluşlarının çok ciddi hazırlıkları olduğunu da burada paylaşmak isterim. Bu kripto paralar içindeki 3 önemli paranın da çok dikkatli bir şekilde bu arada analize alınması büyük bir zaruret arz etmektedir.
Evet. Haluk Bey, çok teşekkür ederim.
Lütfen.
Son turdaki sorumuz ve konumuz da zaten yorumunuz varsa duymak isterim. Hem de size euro ve doları da sormak istiyorum. Euro'da ciddi bir artış var. Dolarda da artış var ama daha sınırlı görünüyor. Bunu nasıl anlamlandırmak lazım? Bize açıklayabilirseniz seviniriz.
Çok teşekkür ederim. Gerçekten değerli yorumlar. Tabii akademik açıdan değerlendirdiğimizde kanıta dayalı biz olabildiğince konuşmaya çalışıyoruz sorumluluğumuz gereği. Bakınız iki boyutu ile bakalım. Bir makro boyutu var. Bütün büyük ekonomileri ilgilendiren, ülkeleri, ekonomileri, büyük fonları ilgilendiren boyutlar. Bir de vatandaşımızı ilgilendiren boyutlar. Eğer bizi şu an konuşurken dinleyen vatandaşımızsa o kendisini ilgilendiren şekliyle lütfen dinlemeye çalışsın. Diğer taraftan bu işin profesyonellerinin de dinleyeceği alanı zaten kendileri biliyorlar. Şimdi bu ikisini iç içe geçirerek yorumlamak gerekiyor. Aksi takdirde maalesef iyi ifade edebilmek, katkı sağlayıcı olabilmek mümkün olmuyor. Bakınız, bir kere dört tane temel unsura bakmak zorunda kalıyoruz. Bizim dış işlemlerimize, bizim dış işlemlerimizin %30'u dolar, bizim işlemlerimizin çok büyük bir çoğunluğu Avrupa Birliği ile yaptığımız ithalatın, ihracatın Avrupa Birliği ülkeleriyle %54,8. Şimdi böyle baktığınızda bunun da tabii ki çok basit ifadeyle Euro ile gerçekleştiğini görüyoruz. Toplam ithalatımızda %30 civarında bir dolar söz konusu. Ama Türkiye'de gerek spekülatif amaçlı, gerek tasarruf amaçlı, gerekse yatırım amaçlı işlerde dolara olan eğilim Türkiye'de diğer ülkelere, dış ülkelere oranla çok daha farklı. Buradaki yazılanlar, çizilenler, zihin yönlendirmeleri, bizim iç dünyamızdakiler batıdakinden ya da diğer gelişmiş ülkedekilerden çok daha farklı. Onun için bizim ülkenin insanımızı sizin ifade buyurduğunuz gibi dolar ve euro ile beraber değerlendirerek altına bakmak lazım. Ve faiz ve enflasyonla beraber düşünerek bakmamız lazım. Bunlardan çekerek altına odaklanmaya, altına konuşmaya kalkarsak gerçekten çok yanlış yönlendiririz. Tıpkı diğer iki konuğumuzun da ifade etmeye çalıştığı gibi. Böyle olunca bakın bugün Türkiye'deki kripto para kullanıcılarının %46'sı kripto parayı satın almak için kullanmak İçin hazırdır. Alım satım için kullanmaya hazır durumdadır. Lütfen dikkat, sadece parayla para kazanmak değil, alım satıma yönelmek. Bununla mal almak, ürün almak üzere kriptoyu kullanmaya hazır duruma geçmiştir. Boyut değişmiştir. Bunları detaylı ele almamız gerekiyor.